Motor ise ciğerlerdeki karbondioksidi emmek için. Merhaba. Öncelikle medikal bilgiye sahip olmadığımı belirtmek isterim. Tasarlamaya çalıştığım sistem iki adet doğru akım motoru ile çalışmaktadır. Motorlardan birincisi ciğerlere hava sağlamakla yükümlü. Diğer motor ise ciğerlerdeki karbondioksidi emmek için kullanılmaktadır. Sistemin can alıcı noktası göğüse yerleştirilen sensördür. Göğüse yerleştirilen sensör nefes alma anında hava sağlayıcı motorun çalışmasını sağlamakta. Nefes verme sırasında ise vakum motorunun çalışmasını sağlamaktadır. Ana hava girişine ekstra oksijen vererek, hastanın daha rahat nefes alması sağlanabilir. Sistemde kullanılan ısıtıcı, havanın ısısını ve nemini ayarlamak için kullanılmıştır. Ultraviyole LED ışık kaynağı havanın sterilizasyonu için kullanılmıştır. Ultrasonik parçalayıcı ile suya karışabilen ilaçlar, mikron seviyesinde zerrecikler halinde, hastaya verilebilir. Göğüs sensörü, lastik ve grafane kullanılarak veya kızılötesi mesafe sensörü kullanılarak, tasarlanabilir.